Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Big Games'in yeni çıkardığı neydi? Pet Simulator oynuyoruz. Pet Simulator 99. Arkamdaki şeyler ne? İki tane pet diyor. Ben bununla hangisini seçeceğim? Şu. Adam bir an ödüm koptu ne oluyor diye. Şimdi tap the coins diyor. Arkamızda petlerimiz var. Bunları paralarla çaldıracağız, para kazanacağız. Diğer bölüme geçmek için 900 para istiyor. Burada petlerim yok artık bu kadar. Ben Pet Simulator oynuyordum ama normal Pet Simulator'da bu kadar <clears throat> pet yok. Yumurta yok diyor, ne yapmışlar, uçmuşlar. Burada ödüller var. Şimdi çaldırtalım bunları. Tıklayarak oluyor galiba. Ama iyi. Bayağı iyi para toplanıyor. Elmasım da oldu. Aa, ödül geldi. Ha, elmas verdi. Oh, bayağı para topladık. Şu şeyler ne işe yarıyor? Hı. 900 olmak üzere. 900 oldu. <clears throat> Adamın rengarenk şeyleri var ya. Satın al. Geçtik. Bu arada benim bir yere çıkmıyor diyor. Lenovo benim tablet. Şişi geldiyse yapacak bir şey yok. Aa, burada bu evet. <laughs> Fırlatacakmış yuhu. Şuradan bir buraya gelmişken şey açalım. Yumurta. Açtık.
Tavşan. Bir de kaçlık? Tabii ki de dandik. Benim şansım yok bu oyunlarda. Yüzde birlik gelsin şaşırırım. Burada yürümek de çok can sıkıcı. Siz şuradakileri çaldıra koyun. Çaldırın. Tıklayınca oluyor ha. Aa, hızlı koşmak için 30 elmas. Dur verelim böyle. Çok yavaş koşuyoruz biz. Daha hızlı mı koşuyoruz? Bence kazıklandık. Kaç K istiyor? 2000. 2500K. Kuru kuru bitmedi ya. Aa, geçmişiz. Dur 3000 yapalım bu kadar gitmişken. Tamam, yaptık 3000'i. Satın al. Aldık. Amanin. 3 tane şey yapınca anlamadım. Bir şey oluyor diyor. Şuradaki paketleri çaldıralım. Tıkla tıkla tıkla. Şöyle. 2000. Oo, 8K istiyor. Tıkla tıkla tıkla. Oo, çok zormuş bunun kırılımı. 4K oldu.
Mıknatıs. Mıknatıs çok işe yaramaz ya. Hem de elmasımız gitmiyor. Elmas toplarım da bence değmez. Bayağı para biriktirdik yani gideyim. Ya ben şey giriyorum, pet atacağım biraz. Çok güzel var lan ya. Kilit aç diyor. Neden? Açtık. Açtık. 650'ye bir tane açalım. Hadi şanslıyımdır. Bence değil. Fil kaç? <laughs> Yine. Yine dandik çıktı. Oo, 14'müş. <clears throat> Şimdi bunu tak. Bunu tak. Şunu tak. Bir de bunu tak. Dörtlü. Şimdi gitmek çok sıkıcı ya. Hızlı koşma aldık ama dandik. Hala aynı hızla koşuyorum. Bak şimdi şu. Çalışmıyor. Yalancı. Çalışmıyor hani. Şu adamın nasıl yapıyor? O kapı ne? Hiç görmedim mi onu? K. Anahtar gerekir. Şimdi de aynı. 300. Aa, orada bir şey yok. Anahtar değil o ne? 380 yiyor. Free diamonds. Bayağı verdi. Şunları şöyle. 8K çok az kaldı. Bunu zaten şey yaparsak herhalde 8K olur.
Ne ara 11K oldu? 8000'e biriktirecektim. 12.000 oldu. Kendi kendine bu para mı oluyor? Açtık. Aman. Aa, o ne? Pet. Bir şey ne? Şimdi bunları nasıl çıkacağız? Pet atacağız artık. Fırlat bizi Scotty. Yuhu. Şunu açalım. Açalım bir tane. Hadi lütfen. Kesin dandik. Ya dandik çıkmasın ya. Bir tane daha açıyorum. Dandik gelmedi şükür. İkinci geldi. Şimdi bunu hemen takalım. Şunu çıkart. Şunu da çıkart. Tak. Çok güzel. Aa, ödül vermiş. Ne ödül? Ne oldu? Yürüme hızı iksiri. İyi tamam, daha iyi gideriz en azından. Evet, daha hızlı koşuyorum. Buradaki şeyi hiç işe yaramadı. Almayın. 100K mıknatıs. O elmas. Tamam, 31'lik. Amanin. Çok hızlı. Bayağı hızlı bunlar. Baksana 15 olmuş. Diğerlerinden bayağı hızlı. 20K nasıl biriktireceğiz? Şunları şöyle kıralım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu arada. 8-9 bin paramız olmak üzere. Evet olduk. Ödül verdi. Ne? Elmas. Elmasımız bayağı oldu. Ne oluyor? Bir tane daha mı? Ne oldu? İtem.
Bu ne? Ya bu oyuna çok şey eklenmiş. Kafam karışacak benim ya. Şimdi gider kendi kendini çaldırmaya çalışmış. Ben tıklarsam daha hızlı oluyor bak. Oo, bayağı bundan para çıktı. 19 bin lira neler oldu ya? 20K oldu. Şuraya satın alalım. Aa, klasik hobi. Neyse burada bitirelim. Umarım videoyu ben... Dur. Şuradaki ödülleri alalım. Ha, şurada. Şeyleri, itemleri. Şunlar nasıl açılıyor neyse. Onlara bakarız. Bir sonraki bölümde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda hoşçakalın ve bay bay.